Hak yarattı bizi, Hak'tan korkarız. Hakka giden yola vesile olanız. Ulu divanında, ulu divanında semah durarız. Aşkımızı bine bölen canlarız. Hak terazisinden, Hak terazisinden payımız var bizim. Ehli beytten gelir bizim özümüz. Hakkın kelamidir bizim sözümüz. Haramlarda yoktur bizim gözümüz. İmanla doludur bizim göksümüz. Hakkın dükkanında, Hakkın dükkanında elimiz var bizim. Hak Muhammed, Kur'an bağlı Ali'yiz. Pir Abdal'la Hacı Bektaş Veli'yiz. Hakka semah döner dolu deliyiz. Aşık İlhan, Aşık İlhan, aşkın coşan seliyiz. Pir elinden içer dolumuz var bizim. Pir elinden içer dolumuz var bizim.